Merhaba arkadaşlar. Çanakkale, Yenice, Çamoba köyündeyiz. Köyün içerisindeyiz. Hemen arkadaşlar bakın, yolun kenarı, stabilize yol. Araç da zaten arsalarımızın yanında. Burada arkadaşlar iki tane arsamız var. İmarlı, iki ayrı tapu, müstakil, satışında sorun yok. Bakın ilk arsamızın kapısı burada. Hemen size arkadaşlar metrekaresini tam net bir şekilde söylüyorum. 702 metrekare değerli izleyiciler. Bakın ilk arsamız burası 702 metre. İkinci arsamız onun yanı 713 metrekare. Sevgili izleyiciler, o içinde görmüş olduğunuz tente, yani konteynerin oraya kadar gitmiyor değerli izleyiciler. Biri burası, biri de bunun yanı. Şimdi ben zaten size sınırlarını göstereceğim. Arsaya girmeden önce şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Çam ormanları. Harika bir manzara. Bakın aşağıda inekler gölgede otlanıyorlar. Burada da yine çam ağaçları var. Hemen arsamızın bakın dibinde çeşme var arkadaşlar. Temiz su. Yosun yok değerli izleyiciler. Bakın. Buradan böyle akıyor değerli izleyiciler. Şimdi size arsanın sınırlarını göstereyim. Yenice Çamoba Köyü 400 rakım bir köy. Hemen yanında arkadaşlar Taban Köyü var. Biliyorsunuz Taban'da da bizim arsalarımız var. Etrafı bakın böyle dikenli tel ile çevrili. Ağaç direk yapmışlar. Birinci parselimiz arkadaşlar. Bu traktörün buralara kadar geliyor bakın. O kapıdan. Bakın kapı burada kaldı. Bu ağaca kadar geliyor arkadaşlar. İkinci parselimizde. Hemen onu da göstereyim.
Göstermeme gerek kalmadı zaten. Kadastro sınır çubuğu burada. Bakın arkadaşlar, kırmızı boyanmış kadastronun sınır çubuğu buradan dümdüz karşıya gidiyor. Yani iki parsel burada arkadaşlar. Hatta diğer çubuk da buralarda olabilir. Bakayım bir. Muhtemelen traktörün arkasında da kalmış olabilir sevgili izleyiciler. Şimdi buradan göremedim. 702, 713 iki tane imarlı arsamız var sevgili takipçilerimiz. İşte diğer sınırı da tahmini buralarda arkadaşlar. Arsada ne ekili bir şey ekili değil. Şöyle bir içine de gireyim. Yerinde de görelim arkadaşlar. Sevgili izleyiciler, köy içlerindeki imarlı arsalar genelde 600, 700, 800 ya da bir dönüme kadar oluyor. Bakın kadastro çubuğu burada. Bakın buradan başlıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yine bak kırmızı bir kadastro çubuğumuz var. Şimdi kapımızı açalım. Kapımıza dikkat edelim. Evet. Şimdi arsamızın içine girdik. Burası 702 olan değerli izleyiciler. Hemen giriş kapısından geldiğimizde bakın yol böyle devam ediyor. Sınır şu büyük ağaca kadar gidiyor. Yani bu ağaç iki arsayı bölüyor. Diğeri de bakın romorkun oraya kadar gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir tatlı bir meyil var arkadaşlar. Bakın arsada. Yani çok az, %3, %4 bir meyil var. Manzarasını da göstereceğim şimdi size. Evet, iki arsanın şu an ortasına geldim. Birisi şöyle durayım. Birisi sol tarafım, birisi sağ tarafım. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Bakar mısınız? 702 ve 713 metre. İki arkadaş böyle birbirine komşu olmak istiyorsa hemen plan projesini çizdirip evini yapabilir. Buraları çok beğeniyorum. Bakın Çamoba Köyü, Taban Köyü. Buralar Yenice'nin güzel köyleri, sessiz sakin köyleri. Taban'da da 3 tane arsamız vardı hatırlarsanız. Üçü de aynı metrekare. 675, 675, 675. Instagram hesabımız Gönen Taha Emlak'tan bakabilirsiniz onlara. Bunlar bu şekilde sevgili izleyiciler. Kendinize çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.